E hadi hadi abla. Kız hadi soyun.
Hı.
Hadi soyun Allah aşkına soyun.
Aa, hayır kızlar. Olmaz, bugün çok işim var, daha ütü yapacağım.
Ay ne işin var bunlar kaçıyor mu bir yere Allah aşkına hadi biraz rahatlayacağız ya.
Ay kızım olmaz dedim. Niye ısrar ediyorsun ya?
Ya anne lütfen ya, benim de çok ihtiyacım var.
Ay senin ne ihtiyacın var acaba? Ne oldu daraldın sen? Neydi Neslihan sana taş mı taşıttı?
Ya anne bir pause yapsak iki saatçik nefes alalım hadi.
Neymiş, ne yapacakmışız?
Pause dedi, duralım anlamında.
Ay herkesler de İngilizce biliyor vallahi bu evde. Ay hadi kız soyun ne olur.
Ay kızım bunlar seni de mi kendilerine uydurdular?
Ne olur.
Ya çok ısrar ettiler, kırmadım. Siz de kırmayın.
Ay ne olur hadi ya. Ya şu kıza bir hoş geldin şeysi yapacağız işte. Hepimiz izin aldık hadi. Ne olursun diyorum ya aç şu kapıları ne olur.
Tamam iki saat.
İki.
Daha evet. Daha fazla değil, bana bakın yakalanmayalım.
Tamam.
Kızım sen bir dur. Bilmiyorum söylediler mi kızlar sana ama bu aramızda sır, kimseye söylemiyoruz. Heh, aferin.
Kız ver. Ver ama nasıl bak iyi oldu değil mi?
İyi oldu vallahi.
Vallahi ben anlamıyorum. İnsan evinin altına neden hamam yapar ki? Ben Belkıs Hanım'ı burada bir kere bile görmedim. Kullandığını da.
Vallahi kim ne derse desin. Zenginlik güzel şey.
Aman kız kime göre neye göre Allah aşkına.
O ne demek öyle?
Kız ne olacak işte bunlar zengin de dertleri mi bitiyor yani? Bak bana zengin değilim. Dağ gibi kocam var. İyiyim yani ben. Her şeyim var vallahi. Keyfim yerinde. Al sana zenginlik ne yani?
Ben zengin olmak isterdim. Böyle bir evim olsun falan. Ama öyle hazıra konmak değil. Kendim kazanıp alayım.
Öyle mi yapmak isterdin sen? Öyle kendi başına mı kazanırdın bütün paraları? Öyle olmuyor canım o. Bulacağım bir zengin koca. Tamam işte.
Aferin Atik. Ne güzel akıllar veriyorsun kızıma ya.
Ya bir şey soracağım size. Bu Aras Bey var ya, nasıl biri, iyi mi?
Niye soruyorsun?
Hayır ya, merak ettim ondan. Yani Yiğit Bey'e benzemiyor sen de.
Hmm, merak etmiş. Kız yok, benzemiyorlardır. Benzerler mi? Onlar farklı anneden. Yiğit Bey, Nimet Hanım'dan.
Üvey kardeşler.
Kardeş değil de düşman desek daha doğru.
Şimdi bu Aras Bey'in annesi rahmetli kahrından öldürdüler o kadını. O kadına neler ettiler. O Nimet var ya o Nimet. Ay o Nimet ne cadıdır. Ama şey öyle değildir. Belkıs'ı severim ben. Vicdanlı kadındır. Bak o üvey oğlunu nasıl tutuyor el üstü. Üvey. Ama.
Aferin.
E ama yani.
Ama yeter kızım.
İki dedikodu ettirmedin bana burada.
Ama sırf dedikodu yapıyorsun.
E nereye geldik buraya ne yapmaya geldik ya?
Aa, yeter kızım. Hani kafa dinleyecektik şurada azıcık.
Aa, iki iki.
Ben sordum.
Soruyor da söylüyorum canım.
Ama hiç susmuyorsun kızım, sen ayarın yok.
Seviyorum ben.
Aa, ben bununla mı uğraşacağım?
Haydi toparlanın. Herkes işine kaçamak yeter. Haydi.
Nadia! Hah. Hale bak. Artık kendi kapımızı da kendimiz açıyoruz.
Nimet Hanım.
Yolunu mu şaşırdın? Ne istiyorsun?
Bana yemeği getiren yardımcı arkadaşı çağırır mısınız? Bir konuşmam lazım.
Ne istiyorsan bana söyle, ben iletirim.
Aracılı işleri sevmem. Mutfakta mı?
Buyur edilmeden bir eve girilmez. Annen sana görgü kurallarını öğretmedi mi?
Peki. Bana yemek getirdiği sırada salonda bir telefon vardı. Şimdi bulamıyorum. Bir yere kaldırmış mı diye sorarsınız.
Sen hala buralarda mısın? Ne zaman dönüyorsun?
Dönmüyorum. Anneciğim hep söylerdi. Eğer bir yerde burnuna kötü kokular gelirse orayı temizlemeden dönme derdi. Benim öğrendiğim görgü de bu işte.
Aras. Yiğit'in zaten yeterince canı sıkkın.
Hmm. Kayıp hizmetçiniz için mi üzülüyor acaba?
Oğlu ölüyordu az kalsın. Senin de yeğenin. Ama ben kime anlatıyorum değil mi? Güya aynı kandan olacaksınız. Oğlumun daha fazla canını sıkıp başına dert açma. Bu aileden uzak dur.
Ama siz de bir karar verin artık ya. Kızınız gelir teklifler sunar, şirketin başına geç. Aileyi sadece sen kurtarabilirsin der. E sen git diyorsun. Bence siz bir aile meclisini toplayın, ortak bir karar alın. Ben de ne istediğinizi bileyim.
Anlamıyorum ben senin ne dediğini. Ne teklifiymiş bu?
Yardımcı kızla diyorum. Konuşunca haber edersiniz. İyi günler.
Çok sıkışmış oğlum.
Çık dışarı, yalnız bırak bizi. Ne altlar karıştırıyorsun sen?
Vallahi yani gel sen de azıcık sen de bir masaj yaptırsan be. İyi gelirdi vallahi. Bak sinirlerin yatışırdı biraz bence.
Aras'a ne teklif ettin? Neden kalmasını istedin?
Aç o gözlerini o zaman artık sen de. Aç. Senin o toz konduramadığın oğlun hepimizi uçurumlara sürükledi. Yakında şöhreti kaçmış popçular gibi kapı kapı iş mi dileneceğim ben ya?
Haddini bil. Abin hakkında düzgün konuş.
Adam düzgün yaşasa konuşurum. Bu adamın şirket falan umurunda değil. Sen de biliyorsun. Ya bu adam metresini eve getirdi. Hizmetçi diye. Burnumuzun dibine. Sen ondan sonra olanlara bak. Torununu havuzdan çıkarttın. Az kalsın ölüyordu o çocuk. Bu işe biri el atmazsa sonumuz yakındır bak ben söyleyeyim.
Aras mı kurtaracak bizi?
Yoksa senin o falcıların, medyumların mı? Sersem, tıpkı baban gibisin. İşgüzar, içten pazarlıklı.
Chris! Gel! Şu bileklerimi yap.
Pardon, bakar mısın?
Buyurun.
Ben de seni arıyordum. Ee, bana yemek getirdiğin akşam masada bir tane cep telefonu vardı. Gördün mü onu?
Hmm. Telefon.
Ha?
Yok, görmedim.
Emin misin?
Eminim. İyi günler. Alo. Akşam mutlaka görüşmemiz lazım. Derinle ilgili çok önemli. Evet, İstanbul'dayım. Tamam, biliyorum yerini. Görüşürüz.
Selim Bey. Selim Bey, biri geldi sizi görmek istiyor.
Çıkacağım şimdi. Kimmiş bu saatte ya? Yarın gelsin.
Hizmetçinizin babası Yaşar Bey. Çok ısrar etti, toplantı odasına aldım.
Tamam, gidiyorum ben şimdi. Hayırdır Yaşar? Çiçekle ilgili bir sorun falan yok değil mi?
Yok yok. Hepsi iyi.
Ben buraya kendim için geldim.
Hı.
Sizden bir ricam olacaktı Selim Bey.
Dinliyorum.
Malum, uzun zamandır işsizim. Sitede de bir güvenlik açığı olduğunu duyunca dedim ki Selim Bey halden anlayan adamdır. Ben gidip söylersem beni işe sokar.
Vallahi sitedekilerle bir konuşayım. Ama fazla umutlanma Yaşar. Çocuk olayından sonra profesyonel hizmet bekliyor herkes.
Siz gönül rahatlığıyla bana kefil olun Selim Bey. Benim gözüm açıktır. Her şeyi görürüm, duyarım. Osman gibi ayakta uyumam.